Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynamıyoruz. Bugün futbol oynayacağız ama futbolun bir kuralı var. Buradan bakalım. Burada ne maçlar var? Burada yarın Gaziantep var. Ben bir bakayım. Gaziantep Fenerbahçe. Gaziantep ve Fenerbahçe'nin şeyi olacakmış. Ha. He. İşte ona şey yapacağız, maç yapacağız. Ben tabii ki Gaziantep olacağım. O Fenerbahçe'yle olmak istemiyorum. Gaziantep burada var mı? Gaziantep doğru var. Var. <laughs> FB'yi seçelim. Küçük FB. Skorunu belirleyeceğiz benim yeteneğime karşı. Şimdi Gaziantep'in şeyi nasıl bakalım, bu olsun. FB'ni tabii de biliyorum. Şey de var. Bu da sarı olsun. Kafam karışmasın. Tamam, bir sarı bir beyaz. Başlayalım. <clears throat> Ben hiçbirini bilmediğim için burayı bilmiyorum. Şimdi bir, bu iki, bu da üç, bu da burada, burada yok. Bu da burada. <laughs> Ben bunları böyle yapacağım. Okey. Maça git. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar. Gaziantep. Tabii ki de Gaziantep kazanacak. Gaziantep. Hadi bakalım. Besmele çekiyoruz ve başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gaziantep'teki hiçbir oyuncuyu ben bilmiyorum. Ve bu çok kötü maç olacak çünkü ben bildiğim oyuncularla daha güzel maç yapıyorum mesela arkadaşlar. İsmail Yüksel. Hoppa hoppa hop. Çok güzel paslaşıyorum değil mi? Değil mi? Değil mi? O, bakın arkadaşlar gol geliyor. Ve gol. Gol. Şahin Bey mi attı? Hayır. Ha, yok yok. Bir oyuncu attı. Birinci golü attık arkadaşlar. Gaziantep Spor. Gaziantep Spor mu neydi? Bakın arkadaşlar golü görün. Golü gören. Gol geliyor dedim mi benim gol geliyordur kardeşim. 1-0 şu anda yeniyoruz. İnşallah. Bir de 5-1 yeniyorlarmış. Allah korusun tabii ki de. Allah korusun. Allah korusun. Oha! Abi lan yürü git. Oh, arkadaşlar son anda kurtardı. Ama çok iyi paslaşıyorlar. O net. Çok iyi, aşırı iyi paslaşıyorlar. Buradan uzaklaştıramıyorum değil mi? Hopla. Hop. Nah alırsın topu. Hoppa. Talişcan. Taliş. Bok. <laughs> Arkadaşlar. Benim taç. Ya ne geri zekalı. Hop hop hop. Oy çok güzel attım ama. Çok güzel attım. Arkadaşlar görmeliydiniz. <laughs> Ya senin gibi taç. Oh. <laughs> Arkadaşlar. Evet, uzaklaştıracağım. Pozisyon değişimi. <laughs> Hadi hadi hadi. Burak Bozan. Böyle atabiliyor muyuz acaba uzaklaştırmayı? Neyse pas atacağım. Ya yürü git. <laughs> Bak Kerem. Bir dakika, Kerem Aktürkoğlu şeyde miydi? Ben yeni öğreniyorum. Bir dakika, abartmayın arkadaşlar. Ben yeni öğreniyorum tabii de. Bu Kerem Aktürkoğlu var ya şimdi. Neyse bir şey. Hayır, Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'den çıktık. Bu eski şey herhalde. Hoppa. Evet bu eski şey. Kerem. Ya ben Arda Güler çıktı. Benim kafa gitti arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu bizdeydi. Aa zıkkım. Hop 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 lan. Lan yürü git. Bir de buradan gol oluyormuş. Keşke. Tarık Çetin. Hoppa. Var. Allah belanı. Ben boşu boşuna topa kayıyorum ya. Senin Allah. Hadi koş koş. Hayır atma. <laughs> Atma atma atma. Oh arkadaşlar. Kurtardık tabii de. Ya ben. Ya Allah. Hoppa hop hop hop. Hoppa hop. Arda Kızıldağ. Hop. Yürüye. Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli gidiyor maç. Aşırı çekişmeli. <laughs> Oğlum hareketlere bak. Kendim bir... <laughs> Gel lan Kerem Aktürkoğlu. Ah böyle yerde kalırsın işte.
Neyse arkadaşlar, sinirimi bozmayacağım. Ya Tayyip Talha Sonuç. Bismillah. Hop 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 hop. Ya hop arkadaşlar bak bunlar çok ya <laughs> ya <laughs> hayır hayır ya hayır. Hadi. Of. Bak ya of. Bu takım kötü ya, benim olduğum takım. Ama Fenerbahçe daha kötü bence arkadaşlar, değil mi? Değil mi? Değil mi? Nah atarsınız golünüzü. Devre arası. İkinci yarı başlıyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarı geldi. Ya senin gibi. Ya. Ya. Ya yürü git. Yürü git ya. Ben aldım. Al. Aldım. Ben aldım. Ben aldım tabii de. Melih. Melih. Ali. Alex. Alex. Alex Andrew mu? Öyle bir isimler var ki. Ama ya zamanla alışıyorsun mesela bak. Bu takımı tutanlar zamanla çok iyi alışıyor bu isimlere. Ben Galatasaraylıyım. Ya çok da çok güzel alışıyor. Hadi hadi. Gol! Oy oy. Oy. Muhammed attı. Aferin 9 numara. Gol geldi yani. Topu <laughs> mesela bakmayın pozisyon tekrar. 2-0. Ama 3-0 yapar mıyım? Hop ya senin gibi. Arkadaşlar mesela ben bunu şey yapamıyorum. Benim ana şeyim, benim buradaki ana şeyim takımım Galatasaray ve Galatasaray takımında bir şey var, Messi var. Onu inşallah şey oyuncu olarak değiştireceğim. Oyuncu olarak değiştireceğim ve ya geri saramıyor muyum? Lan yürü git, istemiyorum. 2-1 2-1. Evet. Evet, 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 evet. Muhammed. Muhammed.
Al al. Ya of, geri zekalı, geri zekalı. Ya bak. Tam topa kayıyorum. Hop, nah alırsınız topu. Bak bunu atacağım. Tamam mı? Burak Bozan sonra bu topu uzaklaştıracağım. Ben de <laughs> gol atacağım inşallah. Atabiliyorsam atarım. Bak çok kötü oynuyor Fenerbahçe. Birazcık zor. Bu takım, bak bu takım kötü mesela arkadaşlar. Ben kötü oynamıyorum. Fenerbahçe kötü. Bu takım da kötü. Kötü kötü birleşince bir takım çok iyi oluyor, bir takım çok kötü oluyor. Bana <laughs> göre öyle arkadaşlar yani. Size göre nasılsa Camara. Dris Camara. Dris Cam. Aga be. Of of. At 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 at. Hoppa. Wait wait wait. Hadi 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 hadi. Gol. Ya. Ya. Arkadaşlar atamadım. 3-1 yapamadım. Bu maçı 3-1 yapamadım. Ah, Allah ya. Muhammed Bayo, Bayo, Muhammed Bayo. Ya. Fenerbahçe'nin Abdülkerim. Ah. No. Nerede çektik ya? Nerede çektik ya? Oh. Muhammed Hadi, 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 hadi. Aga be, yetişemedim tabii.
4 added minutes has been indicated.
Oha! Çok yukarıdan attım bu sefer. Arkadaşlar aşırı çok yukarıdan attım bu sefer. Hadi bak bunu atacak. Ben ne hissettim ki? Bak ya senin gibi. Ya oyuncunun var ya. Ya senin gibi beyaz yürüsün. Ya yürü git. Arkadaşlar bana lütfen bakın. Ya bana bakın, erkek atmasın lütfen bakın. Ben istemiyorum ben. Oh. Maç bitti. Kazandık. 2-1 arkadaşlar. İnşallah Gaziantep 2-1 yener Fenerbahçe'yi. Ağlıyorlar şu anda kesin kesin bakın. Ağlıyorlar. Görüyor. <laughs> Burun sümükleri akıyor şu anda. Ağlıyorlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar 2-1. 2-1 inşallah yarın Gaziantep Fenerbahçe yenecek. Benim tahminim öyle. Ben öyle şey yaptım. Ya yürü git. Evet, burada yarın gaz fen. Fen dersini de hiç sevmiyorum ya. Aklıma fen geldi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.